Türkiye'nin Formula bir duayeni Serhan Acar, iş hayatının başında çalıştığı Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'na genel sekreter olarak geri döndü. Uzun yıllardır televizyonda Formula bir yarışlarını sunan Serhan Acar, dün yapmış olduğu açıklamada TOSFED'de yeniden çalışmaya başlayacağını açıkladı. beş Eylül bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumlu olan Serhan Acar, İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümü mezunu. iki binde o dönemde TOMSFED olarak adlandırılan Otomobil Sporları Federasyonu'na ilk olarak gözcü olarak başvuran Acar, daha sonraki yıllarda basın asistanı ve basın sorumlusu yardımcısı pozisyonlarında çalıştı. Askerlik görevinden sonra Acar yine TOSFED'e dönüş yaptı ve bu sefer sekiz sene boyunca sportif direktör olarak görev aldı. iki bin on üçte TOSFED'den ayrılmadan önceki son yedi ayında ise Serhan Acar genel sekreter olarak görev yaptı. Federasyon bünyesinde görev yaptığı süre içerisinde Serhan Acar iki bin beşten itibaren yedi yıl boyunca Formula bir Türkiye Grand Prix'sinin gözetmen eğitim çalışmalarını yürüttü ve direktör yardımcısı olarak yarış kontrolde Charlie Whiting ve Herbie Blash'in yanında görev aldı. Benzer şekilde iki bin dokuz Abu Dhabi Grand Prix'si için iki yüz elli tane yerel gözetmenin dört hafta sonu süren eğitimlerinin başında da Serhan Acar yer aldı. iki bin on üç Temmuz'da TOSFED'in yeni yönetiminin gelmesiyle federasyondan ayrılan Acar, sonrasında Lamp seksen üç adlı şirkette üst düzey pozisyonlarda çalıştı ve birkaç ay önce oradaki görevinden ayrıldı. Dün yaptığı açıklamayla Serhan Acar, Türkiye'de motor sporlarının en üst merkezi olan TOSFED'e genel sekreter olarak döneceğini duyurmuş oldu. Bu gelişme hakkında motorspor nokta com'a konuşan Acar, TOSFED yirmi yıl önce benim hayatımda gözümü açtığım yer. Ne mutlu ki bana hayatımın yarısı motor sporları için çalışarak geçti. Federasyondaki ilk on üç yıllık dönemimde Dünya Rally Şampiyonası ve Formula bir dahil olmak üzere bütün büyük uluslararası organizasyonları getiren ekibin içerisinde keyifle ve gururla yer aldım. Aradan geçen yedi sene boyunca ticaretle uğraştıktan sonra TOSFED'e yeniden genel sekreter olarak dönmenin keyfini ve gururunu yaşıyorum. Bu noktadan sonra her zaman olduğu gibi otomobil sporlarına keyifle hizmet etmeye devam edeceğim. Bu görevle birlikte bana güvenen TOSFED Başkanı Sayın Eren Üçler Toprağı ve Yönetim Kurulu'na teşekkürlerimi sunarım dedi. Motorspor nokta com Türkiye olarak Serhan Acar'ı yeni görevinde başarılar diliyoruz. Türkiye'deki motor sporları camiasına hayırlı ve uğurlu olsun.